Selam arkadaşlar. Bugün MyTown'un en güzel bölümlerinden biri olan evlilik bölümünü sizlerle beraber oynayacağız. Daha çok rol ağırlıklı bir bölüm olacak. Muhteşem şeyler sizi bekliyor. Hadi o zaman başlayalım. Birazdan düğün başlayacak. Aynen, gelmeye başladı insanlar. Yüzüğü beğendin mi? Muhteşemdi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Nereden gideceğiz acaba düğün salonuna? Buradan galiba. Aynen anne, buradan sesler geliyor. Duymuyor musun? Peki. Vay. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. <laughs> Merhaba. Merhaba. Hadi öne oturalım, şöyle bekleyelim. Ben oraya oturacaktım. Tamam kızım, otur gel. Defne Hanım, misafirlerimiz geldi. İsterseniz düğün salonuna geçebilirsiniz. Tamam canım. Sen garsonluğuna devam et. Yukarıdaki de duruyor değil mi orada? Aynen. Tamam canım. Ay çok heyecanlıyım. Bir heyecan bastı beni. Beni de vallahi. Merhabalar, merhabalar. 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 <laughs> Merhabalar. Oh, hepsinin elinde hediye var. Aynen. Ay anne, gelin çok güzel. Değil mi kızım? Ay teşekkür ederim bücürük. Ben bücürük değilim. <laughs> Al tatlım, sen de istersen. Hediyemizi de garsona verelim. Nerede şu garson ya? Buradayım efendim. Şu hediyeyi götürür müsün? Peki, hemen götürüyorum. Ay biz hediyeler falan getirmiştik. Nereye koyacağız? Birazdan üst kata çıkacağız. Orası eğlenme merkezi. Oraya koyarsınız masanın üzerine. Peki tatlım. O zaman beklemeyelim yani, çıkalım mı yukarı? Olur. Kız buraya gelsene bir. Efendim Defne Hanım. Yukarıda garson var değil mi? Rezil olmayalım bir sürü insana. Var var Defne Hanım. Siz merak etmeyin. O orada bekliyor. Tamam. O zaman ben size hepinize yolunu göstereyim. Buyurun şöyle. Peki. Defne Hanım. Ay efendim, efendim.
Çiçeğinizi alayım isterseniz. Ha, <laughs> doğru. Altan. Sen bunları nereye götüreceğini biliyorsun zaten. Gelin ve damat odasına götürürsün. Tamam Defne Hanım. Of, her şeyini bana taşıttırıyor ya. Garson muyum, taşıyıcı mıyım belli değil. Al şunu götür, bunu götür. Bıktım yani. <clears throat> Neyse. Biz çıkıyoruz yukarı, sen misafirleri gösterirsin yol, tamam mı? Tamam Defne Hanım. Gel tatlım. Gel canım, biz oturalım. Bekleyelim insanları. Tamam canım. Şuradan üst kata çıkılıyor. Tamam canım, gerisini biz hallederiz. Peki, iyi günler, iyi eğlenceler. İyi eğlenceler. Burası. Aynen, aynen burası. Aa, ben burada kalıyordum az kalsın. Hoş geldiniz. Tekrardan hoş bulduk diyeyim. <laughs> Aynen. Ben yardım etsene ya insanlara. Garson musun? Şey misin? Peki. Hediyelerinizi buraya bırakabilirsiniz. Tamam. Bizim aileninkileri şuraya koyarız biz. Tamam. Onu düğün sonrası açacağım hepsinde. <laughs> Peki. Biz de koyalım. Aynen. Sonra da eğlencenize bakın. O zaman eğlence başlasın değil mi garson? Hadi bakalım. Peki. Ay cidden çok eğleniyorum şu an. Aynen. Buharlar lütfen. <laughs> Çok eğlenceli cidden. Çok eğleniyorum şu an. Çok leziz ya. Müziği değiştirebilir misin birazcık da garsoncum? Peki hemen. Ben de söylemeyi bırakayım. Evet. Şimdi müziğimizi değiştirelim mi? Olur, değiştirin. Ama ben çok güzel söyledim. Ben de güzel söyledim canım. <laughs> Hepiniz güzel söylediniz. Okey. Hadi bir şeyler yiyelim o zaman. Tamam. Bir sürü burada kurabiyeler, kekler, onlar bunlar var. Hepsini yiyelim. Devam edelim eğlencemize. Aynen. Başka bir müzik eşliğinde yiyelim o zaman. Aynen, başka bir müzik başlatabilir misin? Tamam. Bunu başlatıyorum. Ya da bunu. Şunu başlatalım o zaman. Ben de şarkı söyleyeyim hep. <laughs> Anne bu ne biçim şarkı? <laughs> Ay çok komiksiniz. Cidden burası harika. Senin burada ne işin var? Git aşağı. Tamam. Woohoo! Nefret ediyorum bunlardan ya. Bu şekilde de insan kovulmaz ki ama. Çok kötü bir şey bu. <laughs> Ben ancak garsonluk yapsam zaten. Balon. Balonları unuttum. Kesin mahvedecek beni. Hemen balonları götürmeliyim oraya. Uf, oh. Aynen balonları götürmedik biliyor musun? Mahvedecek bizi. Ay evet, evet, evet. Hemen balonları yukarı götürürüz. Çabuk. Gözyaşlarını bir sil. Tamam. Hadi hemen çıkalım yukarı.
Ye ye ye. Aa anne, balonlar geldi. Aynen kızım, gidin de alın hadi. <laughs> Al canım. Müzik değişsin. Tamam, hemen değiştiriyorum. Mavi takıyorum Defne Hanım. Tamam tamam, mavi tak. Uhu. <laughs> Yeter. Ben söyleyeyim. Evet, saygıdeğer konuklarımız, düğünümüzün sonuna gelmek üzereyiz. Şimdi ise hediyelerimizi açıyoruz. Hazır mısınız? Hazırız. <laughs> Buyurun siz buraya geçin, açın. Aynen. Bakalım kim bize ne almış? Tayfun Bey'in hediyesi. Harika bir vazo. Evimde kesinlikle kullanacağım çiçeklerimle. <laughs> Çok güzel bir vazo. Rica ederim. Ve şimdi küçük prensesimizin hediyesini açıyorum. Ay bu da harika bir küre. Muhteşem, bayıldım. Harika yani. Sırada <laughs> benimki var. Aynen. Ay muhteşem bir kuğu, bayıldım buna. Ben de diğer ailenin hediyelerini açıyorum o zaman. Tamam. Wow, bu çok muhteşem. Bayıldım cidden. Buna bakıyorum. Ay bu da harika ama. <laughs> Buna bakıyorum. Bu da harika. Muhteşem. Evet. Ve saygıdeğer konuklarımız, artık düğünümüzün sonuna geldik. Hepinize çok çok teşekkür ederiz. Bizi düğünümüze katıldınız ve bizi onurlandırdınız. <laughs> Aynen. Aynen o şekilde. Biz de çok onurlandık bu arada. Hepinizi saygıyla, sevgiyle uğurluyoruz efendim. Woo! İyi günler. <laughs> Woo! Ay cidden çok eğlendim ya. Ben de vallahi billahi ne güzel bir düğündü. Artık 40 yıl yani unutmam ben bu düğünü. Aynen muhteşemdi. Müziği kapatın artık. Tamam efendim, kapattık. Buraların toplaması size kalıyor artık. Buraların her tarafı topluyorsunuz. Tamam efendim, toplarız biz. Tamam, biz aşağı inip artık misafirlerimizi yolcu ediyoruz. Tamam. Hadi size iyi temizlikler. Sağ olun. Ay cidden ama bu düğün muhteşemdi yani. Merhaba, merhaba. Hepinize çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Biz teşekkür ederiz, ne demek. Aynen aynen, görüşürüz. Bay bay. Gerçekten çok güzel bir gündü ya. Aynen ya. Bayıldım ben bugüne. <laughs> Ben de. Hadi gidelim artık. Biz de. Tamam. Arkadaşlar bu eğlenceli bölümde artık sonuna geldik. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.